Başka bir şey ister misiniz hanımım?
Yok Belkıs, sağ ol.
Afiyet olsun.
Feride Hanım, geçmiş olsun. Korkuttunuz bizi.
Eski toprağa bir şeycikler olmaz. Korkacak bir şey yok Hasan.
Hah, anne daha iyi misin?
İyiyim.
Aa, Belkıs sadece çorba mı getirdin? Ama bir sürü yemek yaptırdım ben aşağıda. Hepsinden koy azar azar getir yesin.
Getireyim.
İstemez.
Ha Hasan, annemin ilaçları vardı alınacak. Sen aldın mı onları?
Tabii aldım Serap Hanım.
İyi. Ha e, Belkıs bir de şu yastıklar sert, öteki yumuşak olanlardan indirsene. Onları koyalım arkasına.
Hangilerini getir?
Belkıs, Hasan, siz çıkabilirsiniz.
Baş üstüne Feride Hanım.
E anneciğim haklısın tabii. Sen de dinlen şimdi biraz. Bir şey olursa seslenirsin.
Sen kal.
Buyur anne.
Dünkü üslubunu sana hiç yakıştıramadım Serap.
Vallahi anneciğim ben seni böyle yataklara düşürecek kadar ağır şeyler söylediğimi düşünmüyorum yani. Sence de biraz abartmıyor musun? Hayır ben mal mülk derdinde değilim. Benim sadece söylemek istediğim hani bir gidişatı görelim, şirket belki toparlar, ona göre boş yere satmayalım araziyi diye dedim.
Sence benim derdim arazi olabilir mi Serap? Bunu aklın alıyor mu?
Anne ben öyle bir şey demedim ki zaten.
Sen kendi arazini versen bile ben almam zaten. Beni hiç tanımamışsın sen. Benim içime dert düşen senin bu tavrın, telaşın.
Anne ben bir şeye telaş etmiyorum ki. Yani ben de tedbir almaya çalışıyorum ki zaten senin de bize hep söylediğin, nasihat ettiğin bu değil miydi?
Kendi çıkarlarını korumak için tedbir almanı kastetmemiştim. Ailen içindi söylediklerim.
Peki ama ben senin Azra'ya verdiğin miras için nasıl tedbir alabilirdim anne? Sen o mirası Azra'ya bırakmadın mı?
Mirastan alacağın hak belli. Bu şirket batarsa sen de batarsın, var olan payın da. Çıkarlarından bahsederken bunu unutma.
Unutmam. Ama senden bir şey rica ediyorum anne. Sen mirasımızı tanımadığımız bir kıza verirken benim kendi mirasıma sahip çıkmamı da yargılama lütfen.
Hayatında hiç çalışmadın değil mi Serap? Babanın mirasını aldın, hakkındır, alacaksın tabii. Oğlumun mirasını aldın, senin helal payındır. Ama bugüne kadar çalışarak aldığın bir şey oldu mu?
Çalışmadığım için mi hak etmediğimi düşünüyorsun anne? Ben çalıştım. Ben bu aile için çalıştım, çocuklarım, evim bir arada olsun diye uğraştım her şeyle. Ben neyi hak ettiğimi çok iyi biliyorum anne.
Peki Serap. Yıllarca alın teriyle, emeğinle kazanmanın ne demek olduğunu anlatmaya çalıştım size. Ama görüyorum ki hiçbir şey verememişim size. Ne diyeyim kızım? Allah kimseyi başkasına muhtaç etmesin.
Amin.